Top ceza sahası içinde vuruş ve gol! Murat topu önünde buldu ve ağlara yolluyor. Samsunspor 1-0 öne geçiyor.
Bu şehrin en büyük markası Samsunspor. TFF 1. Lig'de kötü günleri geride bırakmak için büyük gayret sarf ediyor. Peki Samsunların Samsunspor deyince aklına ne geliyor? Samsunspor deyince aklınıza ne geliyor?
Düşüş geliyor. Sahiplenilmiyor. Desteklenilmiyor. Yani ben çok üzülüyoruz. Samsunspor'umuzun bu hale gelmesinden dolayı çok üzülüyoruz. Ne olacak onu da bilmiyoruz yani. Yardım bekliyoruz büyüklerimizden, siyasetten.
Samsun'da böyle kalbim sesi duyuyorum yani. Ne yapayım ki? Samsunspor'u çok seviyoruz. Bafralı olduğum için Bafra Spor diyorum. Sonra Samsunspor inşallah ligden çıkar.
Ne geliyor? 55 gençlik geliyor, Söğütlü Bahçe geliyor. Taraftar geliyor. Takım gelmiyor yani.
Samsunspor deyince bizim en sevdiğimiz canımız ciğerimiz geliyor. Bizim her şeyimiz Samsunspor'umuz, memleketimizin markası, şehrimizin takımı. Başarılı da olsa, başarısız da olsa o bizim her şeyimiz.
Marka geliyor. Bir marka Samsunspor.
Ya Samsunspor benim kalbim, canım, her şeyim. Kurban olduğum 2-0'da yendi, bu düşmeyecek.
Allah düşmeyecek. Başka yapacak olduğumuz yok. Yediler yediler bu zamana kadar paraları, oturdular aşağı. Hiç olmasa bu sene düşmezler de kendilerine gelirler. Ligde kalsınlar. Kalmasını istiyoruz. Başka bir şey yok.
55 Şirinler. Samsunspor deyince aklınıza ne geliyor?
Samsunspor deyince aklıma çocukluğum geliyor, tribünüm geliyor. Lise yıllarımda tribünde bağırdığım yıllarım geliyor. Boğazlarımın patladığı zamanlar geliyor ama şu anda Samsunspor hiç iyi ilerlemiyor. Yöneticileri bence hiç iyi değil. Bu şehre yakışmayan davranışlar sergiliyor. Bence Süper Lig'i hak ediyoruz. Süper Lig'de olmalıyız. En üstlerde yer almalıyız. Bu şehrin insanları olarak bunu hak ediyoruz.
Çok üzülüyorum düşmesine. Çok. Yani burada olmaması lazımdı Samsunspor'un. Elimizden gelen yardımı yapmalıyız yani.
Vallahi aklıma ne gelecek? Her zaman Samsunspor'u birincilikte görmeye alıştık ama maalesef birkaç seneden beri ya yönetimde hata var ya futbolcularda hata var.
Samsunspor'un vefakar taraftarı geliyor.